Evet, merhabalar. Ben Profesör Doktor İlhan Küçükkaplan, G C M Yatırım Sermaye Piyasaları Danışmanı. Bugün Turkcell analiz ve değerlemesiyle karşınızda olacağız. Turkcell firmasının iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde gelen rakamları incelediğimizde net satışların iki bin yirmi dördün aynı dönemi üçüncü çeyreğine göre yüzde on birlik artışla altmış dört milyar T L'yi bulduğunu, faaliyet giderlerinde yüzde yirmilik artışla yıllık bazda yine aynı iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğine göre altı nokta iki milyardan yedi buçuk milyara çıktığını, yine dönemsel bazda da, e, faaliyet giderlerinin yüzde yirmi ve dönemsel bazda yüzde otuz üç arttığını görüyoruz. FAVÖK'ün e, sevgili yatırımcılar döne-, yıllık bazda yüzde yirmilik artışla yaklaşık yirmi beş milyardan yaklaşık otuz milyar T L'ye, dönemsel bazda da yine yirmi dört nokta altı milyar T L'den yüzde yirmilik artışla yirmi dokuz milyar T L'ye, yirmi dokuz otuz milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Yine Tü-, Turkcell'in sektör F K'larını karşılaştırdığımızda sektörün yirmi bir iken yirmi üç buçuklarda oluştuğunu, yine piyasa değeri defter değerinin de sıfır doksan üç iken sektörde sıfır doksan ikilerde oluştuğunu görüyoruz. Bunun en önemli nedenlerinden biri telekomünikasyon haberleşme sektöründe Turkcell ve Türk Telekom'un olması. Yine brüt kar marjının yıllık bazda yüzde iki nokta dört artarken, e, dönemsellik bazda da yüzde bir nokta sekiz arttığını görüyoruz. Yine net kar, e, marjlarının da, e, yüzde otuz dörtlerden bir önceki dönem yüzde sekiz ve dokuza düştüğünü görüyoruz. Bunun en önemli nedeni sevgili bireysel yatırımcılarımız on dokuz milyar olan, daha önce iki bin yirmi dördün dokuzuncu çeyreğinde on dokuz nokta altı milyon, e, T L olan net karın, e, iki bin yirmi beş altıda dört nokta üç, e, iki bin yirmi beş dokuzda da üçüncü çeyrekte de yaklaşık altı milyara çıkması, yani dönemsel bazda yüzde yetmişlik azalış varken, pardon yıllık bazda yüzde yetmişlik azalış varken dönemsel bazda yüzde otuz altılık önemli artışın hemen burada dikkatinizi çekmek istiyoruz ee, sevgili yatırımcılar. iki bin yirmi dört dokuzda, e, yaklaşık esas o net dönem karı aslında dört milyar T L'lerde oluşuyor. on beş milyar T L'lik durdurulan faaliyetlerden net kar var. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum sevgili yatırımcılar. İNAS'ına bakacak olursak Turkcell'in bu yıl, e, yüz doksan milyarlık bir satışla tamamlayacağını düşünüyoruz. yüzde yirmilik bir artış öngörüyoruz. Yine yüzde yetmiş altı satıştan mal marjı ve faaliyet giderlerinin yüzde on iki ile olacağını düşündüğümüzde indirgenmiş nakit akımlarına göre yüz altmış dokuz nokta altmış beş lira. Daha önceki hedef fiyatımız olan Turkcell biliyorsunuz model portföyümüzde daha önceki hedef fiyatımız olan yüz altmış iki lirayı korumaya devam ediyoruz. Bu da şu anki yüz iki lirayla kıyaslandığında sevgili yatırımcılar E, yaklaşık olarak yüzde altmış altılık bir getiri potansiyelini karşılıyor. Yine göreceli değerleme fiyatlarına göre de ortalaması alındığında prospektif F K, prospektif piyasa değeri, defter değeri ve prospektif firma değeri bölü FAVÖK'le karşılaştırdığımızda da onda da ilginç bir şekilde yine yüz altmış dokuz liralık hedef fiyatımızla, e, karşı, fiyatımızla birlikte daha önceki olan hedef fiyatımız yaklaşık yüz altmış üç T L'yi korumaya devam ediyoruz. Bol kazançlı günler diliyorum.